Değerli halklarımız, sevgili yoldaşlar, bugün Suruç'ta 33 düş yolcusunun anmak üzere buradayız. Benden önce konuşma yapan arkadaşlarımız, yoldaşlarımız, o günlerin tanığı olan, o günü anı anına yaşayan değerli yoldaşlarımızın konuşmasını dinlerken gerçekten insan gözyaşını tutamıyor. Bu gençler Türkiye'deki bütün sol sosyalist gençlere ve yüreği demokrasiden, insan hakkından, adaletten yana olan IŞİD gibi zalim, çetevari, katil bir örgüte karşı bir mücadele ve bir direniş çağrısı yaptılar. Onlar Türkiye'den bir kardeşlik köprüsü kurmak istediler. Çocuklara buradan oyuncaklar götürmek istediler ve savaşın yarattığı yıkıntılardan sonra bir kenti, Kobani'yi çocukların duygusuyla, hissiyle yeniden yepyeni bir dirilişle kurmak üzere gitmek istediler. Ama ne yazık ki biraz önce konuşan arkadaşlarımızın da ifade ettiği gibi Türkiye Sol Sosyalist Hareketi'nin Kürt hareketiyle ve halkıyla dayanışma içinde olmasını kabullenmeyen zihniyet bu katliamı burada gerçekleştirdi. Evet, bu katliamı IŞİD üstlendi, doğrudur. IŞİD gerçekleştirdi, doğrudur. Ama onun yolunu kim açtı? Sınırlardan ellerini kollarını sallayarak Türkiye'ye o patlayıcıları getirmenin önünü kim açtı? Burada biz 10 Ekim Gar katliamından çok iyi biliyoruz ki bu işin içinde kolluk kuvveti var. Bu işin içinde resmi kurumlarda çalışanlar var. Bakın, Gar katliamının duruşmasını bir dönem Ankara'da neredeyse hiçbir duruşmayı kaçırmayan bir arkadaşınızım. Ve ben oradaki itirafları dinlediğim zaman tüylerim diken diken oldu. Ancak bir filmde izleyebilirdik bunları. Ancak bir film senaryosunda tanıklık edebilirdik bunlara. Ama bunların hepsi gerçek. Bu sınırdan, Urfa'dan, Antep'ten hallaç pamuğuna çevrilmiş olan bu sınır IŞİD çetelerine bile ve isteye bir şekilde açılmıştır. Bunun aksini düşünenler Ankara Gar katliamının dosyasının incelesinler, oradaki itirafları okusunlar. Bu gerçekleri orada görecekler. Ve biz buradan bir kez daha diyoruz ki Suruç için adalet, Suruç dosyasından sadece bir kişi tutuklandı. Bunu kabullenmek mümkün değil. Suruç'a gelen gençler Kobani'ye oyuncak götüreceklerdi. Duygularını, düşüncelerini götüreceklerdi. Gülüşlerini götüreceklerdi. Sosyalist fikirlerini, enternasyonalist dayanışmalarını götüreceklerdi. Halkların kardeşlik köprüsünü kurmak için buraya gelmişlerdi. Oysa onların düşlerini yarım bırakmaya kalktılar. Sevgili düş yolcuları, sizlerin düşleri asla ve asla yarım kalmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Sizlerin her biri, çoğunuzu ben tanımam ama sevgili Okan Pirinç, ESP Gençlik Örgütlenmesindeydi ve biz şimdi burada anmamızı gerçekleştirirken aynı saatlerde Türkiye'nin dört bir yanından gelen gençlerin mezar başında anmaları olacak. Sizleri unutmadık, sizleri unutmayacağız. Bu ülkeyi cehennem ateşine çevirmek isteyenler Reyhanlı katliamıyla bütün tuşlara bastılar. Reyhanlı katliamı, ardından Suruç, Sultanahmet, İstanbul, Atatürk Havalimanı, Ankara Gar katliamı, Antep düğün katliamı. Adeta Türkiye bir cehennem ateşine çevrildi ve her katliam o cehennem ateşine biraz daha odun attı. İnsanların düşlerini kırmaya çalıştılar. Rojava'da Kürt halkının mücadelesini kırmaya çalıştılar. Türkiye'nin dayanışmasını, Türk halkının ve Türkiye'li sosyalistlerin dayanışmasını kırmaya çalıştılar. Ama başaramadılar, başaramayacaklar. Ve değerli yoldaşlar, ben sizlerin huzurunda bir kez daha yitirdiğimiz 33 canımızı, 33 düş yolcusunu saygıyla, minnetle, umutla ve dirençle bir kez daha anıyorum. Ve değerli arkadaşlar, Sayın Abdullah Öcalan'ın İmralı'dan gerçekleştirmiş olduğu barış ve demokratik toplum çağrısı bugün bütün dünyanın gündeminde. Evet, bizler acılarımızı azaltabiliriz. Bizler acılarımızı hakikatlerle yüzleşerek azaltabiliriz. Bizler acılarımızı biraz önce baro başkanının ifade ettiği gibi Parlamentoda kurulacak bir komisyonla hakikatlerle yüzleşme komisyonu kurulması, hakikatle yüzleşmek ve bir daha asla olmayacak demek için bizler mutlaka adım atmalıyız. Biz DEM Parti olarak defalarca böyle bir komisyonun kurulması için tekliflerde bulunduk. Ama ne yazık ki başta iktidar partileri bunu reddettiler. Ama bu gerçeklik olduğu yerde duruyor. Mutlaka bizler acılarımızı azaltabilmek ve barışın önünü güçlü bir şekilde açabilmek için bu gerçeklerle yüzleşmeliyiz, özür dilemeliyiz. Bunun yanı sıra hakiki bir barışın inşası adaletten geçer, özgürlükten geçer, eşitlikten geçer, sosyal ve toplumsal adaletten geçer. Biz bunları tesis ettikçe inanıyoruz ki onurlu bir barışın önü sonuna kadar açılacaktır. Ve bizler buradan Sayın Abdullah Öcalan'ın çağrısına karşılık olarak, demokratik siyasetin bütün unsurları olarak bu çağrıya güçlü bir barış ve demokrasi mücadelesiyle güç olmaya, sahiplenmeye devam edeceğiz. Sözlerimi şu dizelerle bitirmek isterim. Büyük aşklar yolculuklarla başlar ve serüvenciler düşer yollara. Ne bir adresleri vardı onların, ne de aşktan başka bir sığınakları. Ama yaşarlar dünyanın dört bir yanında, ölümle alay edercesine. Neydi onları oradan alıp savuran şey? Neydi onları ölümsüz kılan şey? Yoldaşlarımızı ölümsüz kılan şey onurlu mücadeleleridir. Yoldaşlarımızı ölümsüz ve onurlu kılan şey adalete, sosyalizme, barışa, eşit kardeşliğe olan inançlarıdır. Yoldaşlarımızı ölümsüz kılan şey enternasyonalist mücadelenin ve dayanışmanın gücüne olan inançlarıdır. 33 düş yolcusunu ölümsüz kılan ve onurlu kılan şey çocuk duygularını hissederek bu ülkeye ve bu coğrafyaya barışın tesis edilebileceğini, onurlu bir barışın inşa edilebileceğinin mesajını güçlü vermeleridir.
Sevgili düş yolcuları, sizleri asla unutmayacağız. Düşleriniz asla yarım kalmayacak. Barış ve demokrasi mücadelemiz mutlaka zaferle taçlanacak. Ama sosyalizm ve enternasyonalizm mücadelemiz zafere ulaşana dek devam edecek. Bu da sizlerin burada yaşamını yitirdiği, şehit düştüğü bu noktada sizlere sözümüz olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.